Evet arkadaşlar, 21. vlogun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber paket atıyoruz. Şimdi hava bugün yağmurlu gözüküyordu fakat şu an yağmur yok. Onun dışında hava şu an serin ve güzel bir hava var. Yani çok fazla sıcak değil, çok fazla soğuk değil. Tam ortada, güzel. Üzerimde şu an 3 tane sipariş var. İkisi Arby's'den, birisi Popeyes'tan. Bir Arby's'e bir Popeyes aynı yere gidiyor. Birisi de farklı bir yere gidiyor. Şimdi ilk önce farklı yere olanı götüreceğim. Ondan sonra diğer ikisini götüreceğim. Şimdi bu arada çok soranlar var. Trendyol'u bırakmasaydın keşke, bırakmasaydın falan diyenler oldu. Ya abi yapacak bir şey yok. Ben değişiklik istiyordum zaten. Ben bir de para kazanmak istiyorum yani. Harbi harbi para kazanmak istiyorum. Bu arada Vadi İstanbul'da garanti ücret çalışıyorlar. Paket başı almıyorlar. Ben sadece paket başı alıyorum. Ben de geçici süreyle çalıştığım için. Bunlarla alakalı çok detaylı bir video çekeceğim. Şu an bölge müdürüm Hüseyin Bey sağ olsun. Böyle bir izin almaya çalışıyoruz. Bütün her detayıyla A'dan Z'ye fiyuu hakkında nasıl, mesela başvuru nasıl yapılır, çalışma şartları neler, paket başı ne kadar kazanıyorlar, yemek molaları vesaire nasıl oluyor, post cihazı nasıl kullanılıyor. Onun dışında videonun açıklama kısmına başvuru formu vereceğim. O forma beni yazabilirsiniz. Yani bu tarz şeyler olacak. Ama şu an değil. İzin almak için şey yapıyoruz. Yani izin olursa çok güzel bir içerik sizleri bekliyor. Fiyu'da çalışmak isteyen arkadaşlara. Bu videoda neler iyi, neler kötü, avantajları ve dezavantajları, hangisi daha iyi, hangisi daha kötü, bunlardan bahsedeceğim. Tabii ki de amacım iki firmayı birbirine kötülemek değil. Yanlış anlaşılmasın. İki firmada çalıştım. İki firmada çalışmaktan memnun oldum. Şimdi arkadaşlar, ilk önce şundan başlamak istiyorum. Trendyol'da sizin başınızda birisi yok. Fiyu'da var.
Ve bölge müdürleri genelde çok kafa insanlar oluyor. Yani sıkıntı yaşadığınızda size yardım edebiliyorlar yani. Yani ben bölge müdürümden gayet memnunum. Hüseyin abi de bu videoyu izliyorsa selam olsun. Yani bölge müdüründen bölge müdürüne değişiyor abi sistem. Ve şu şekilde fiyu'da çalışma saatlerinizi kendiniz belirlemiyorsunuz. Genelde öğlen 11'den akşam 10'a kadar çalışıyoruz. Ve günde bir yemek molamız var ve o mola yarım saat. Mola yapacağımız zaman işte bizim WhatsApp grubumuz var. O WhatsApp grubuna yazıyoruz. Molada olanlar varsa erteleyebiliyoruz. Çünkü aynı anda iki kişi molaya çıkması birazcık paket dağılımı konusunda sıkıntı olacağı için böyle bir sistem işliyor. Evet, yeni bir sipariş. Arby's'den aldım. Şimdi Seyrantepe'ye gidiyoruz. Eldivenlere çok tepki vardı abi, o yüzden eldivenlerimi taktım. Şimdi şuradan döneceğiz. Bu arada ödemesi alınmış. Yani hem online ödeme var arkadaşlar, hem nakit ödeme var, hem de kredi kartıyla yani kapıda ödeme var. Arada online'lar oluyor. Mesela Getir'in siparişlerini de biz götürüyoruz. Getir'in yemek siparişlerini. Onların hepsi online oluyor mesela. Ama yemek sepetinden online veren de oluyor. Onun dışında başka Tıkla Gelsin'den online veren de oluyor. Tıkla Gelsin online var mı bilmiyorum şimdi. Direkt atladım lafı ama. Hava nasıl yağacak ben anlamadım ya.
Evet arkadaşlar, siparişimizi teslim ettik. Şimdi nereye gidiyorum? Benzin almaya gidiyorum. Oradan da Vadi İstanbul'a tekrar geri döneceğim. Görüşürük. Evet arkadaşlar. Şarkı birazcık kısalım. Yağmur yağan ince hemen bir kuş uçtu pencereden. Evet, yağmur yağıyor. Biliyordum böyle olacağını. Şimdi 1453'e gidiyoruz. Siparişim var. Çok fazla zorlamadan lastikleri, motoru vesaire. Gidelim siparişimizi bir teslim edelim. Yağmura çalışmakla hiç çekilmiyor ya. Şu önümü tam bir kapatalım. Hop. Ver yanı, ver yanı. Oğlum hani yağmayacaktı ya? 7'ye kadar. Bak şu siyah bulutlar da giderse rahatız abi. Şimdi eldiveni giysem eldiven ıslanacak. O yüzden giymek istemiyorum. <laughs> Baksana önüne. Aa, dondu, ellerim dondu. Kamerayı silmeyi unuttuk ya. Tamam yağma artık, yağma. Yeter, ıslandık ya. Yeteri kadar ıslandık ya. Yeter. Az daha eziliyorduk ama ya. O kadın öyle bir geldi ki korktum ya.
Bak bunlar kayar şimdi. Of ellerim dondu of. Garibanın yüzü gülür mü ya? Bu yağmur yağınca hava birden soğuyor. Çok sinir oluyorum ya. Niye birden soğuyor? Ya birader ya. Sıçtın ya. Yağmurluğumuzu giyelim abi, böyle olmayacak. Evet. Evet, biblo taşı gibi olduk yine. Evet gençler, görüşürüz. Evet arkadaşlar, siparişimizi teslim ettik. Yağmurluğumu da giydim. Ay ay. Yanımda taşımak işte bu güzelliği var abi. Şimdi... Aa, dur teslim ettik diyelim bari. Arkamdan öküz gibi geliyor. Allah'ın kangosu seni. O ne la öyle? Biraz daha hızlı gidersen kayıp düşeceksin. Yani orada bir ani freni bir koyacak. Bilerek mi yaptı acaba? Yoksa bilemeyeceğim.
50'lik bu arada, sesinden tanırım. Bu arada geçen gün dünkü yağmurda bir kurye vefat etmiş. Kaza yapıp. Allah rahmet eylesin abi. Ekipmanlarınızı giyin. Kaskınızı takın. Bak kask önemli abi. Mont da önemli ama kask çok daha önemli. Ya hocam ya. Ya. Daha ne kadar batırabilirsin beni? Ah bu neydi ya? Ya dayı bütün çukurları ortalıyorsun ya. Bu arada Trendyol'un, Trendyol diyorum. Bu arada yani bak şimdi ben ne yapacağım? Gideceğim abi. Oturacağım. Yani ıslanmayacağım da daha fazla. Sipariş gelene kadar. O sıra belki kurumuş bile olabilirim. Yani bu anlamda çok iyi abi. Yani ne demek istediğimi anlamışsınızdır diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim öncelikle. Kaskımı yere düşürdüğüm için GoPro'nun aparatı kırıldı. Yani bu andan itibaren kayıt alamadım o yüzden. Hepinizden özür diliyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Evet, videoyu izleyenlerin %95'i kanalıma hala abone olmamış. Arkadaşlar rica ediyorum 2 saniyenizi ayırıp abone olursanız çok sevinirim. Video yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Görüşürüz.